Ne oldu? Çöpe mi attın? Bakayım ne yaptın kızım? Yüzüne bir bakayım. Bana bak. Zeynep. Fındığını mı attın? Ellerine ne oldu senin? Yüzüne ne oldu? Bakayım. Surata bak. <laughs> Çikolata mı yedin? Çikolata seni mi yedi? <laughs> Oh! Oh! Bir de orayı da yala. Oh! Oh! Bir de onu da yala. Oh! Çok tatlı benim kızım. Evet kızım. Bir daha. <laughs> Yüzünü kim yıkayacak senin şimdi? Nasıl? Gel yüzünü yıkayalım. Tamam, başka yere sürme, gel hadi.